Topuk kanı uygulaması gerçekten milletimizi şaşırtan bir uygulama. Bugüne kadar aç mısın, susuz musun, başka çocuğun hastalığı var mı diye sormayanlar bir anda topuk kanına için çocuğumuza aşık oluyor ve kapımızı yumruklamaya, mahkemelere dikmeye başlıyor bizi. Bunların Sayın Muhammed Koç, Kars Aile Mahkemesi hakimin dediği gibi DSÖ talimatıyla, baskısıyla olduğu da bir gerçek. Bunu da zaten kimse reddetmiyor. Biz bunu baskıya boyun eğmiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün emrine, talimatlarına boyun eğmiyoruz. Hiçbir garanti verilmeyen, eğer bir hastalık çıkması halinde tedavi masraflarının bile ödenmediği topuk kanı vermiyoruz. Biz kendimiz, kendi doktorlarımızla gerekli tahlilleri yaptırırız. Biz güvendiğimiz doktorlara güveniyoruz. Bize sistemin standart testi, standart tedaviyi dikte etmesini kabul etmiyoruz. İnsanların kapısına mahkeme kararıyla dayanıyor, polisle dayanılıyor. Bu kabul edilebilecek bir şey mi? Halk bunun samimiyetine hiçbir şekilde inanmıyor. Bunu ortaya koymak lazım. Biz bundan sonra topuk kanı hakkında her kabul kararı veren, tedbir kararını kabul eden hakim hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Yapılan usulü hatalara suç duyurusunda bulunacağız. Verilen karardaki eksikliklere suç duyurusunda bulunacağız. Yapılış şekline suç duyurusunda bulunacağız. Madem ki bu şekilde hakimler bu şekilde baskı altına alınmaya çalışılıyor, biz de karşılığında aynı şekilde mukabele edeceğiz. İyi günler. Bugün buraya Tekirdağ Aile Mahkemesi hakimi hakkında suç duyurusunda bulunmaya geldik. Aynı zamanda Kars Aile Mahkemesi hakimi Muhammed Koç hakkında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Akbaş Şahbaz'ın suç duyurusunda bulunmasını protesto etmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi geçenlerde Kars Aile Mahkemesi hakimi Muhammed Koç hakkında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Akbaş Şahbaz suç duyurusunda bulunmuştu. Bu suç duyurusuna da aynı zamanda tepki göstermek istiyoruz. Madem ki bir hakim hakkında topuk kanı hakkındaki tedbiri kararını reddettiği için ve kararında yazan gerekçeler sebebiyle şikayet etmek ve hakimin aleyhine basını kanalize etmek, göz dağı verircesine bütün basını yönlendirmek, hücum etmek normal bir davranıştır. Biz de tedbir kararını kabul ettiği için Edremit Aile Mahkemesi hakimi hakkında şikayette bulunuyoruz. Üstelik bizim gerekçelerimiz daha mantıklı. Savunma hakkımızın çiğnenmiş olması, sözümüzün sürekli kesilerek savunma ve vekaletten doğan, avukatlıktan doğan haklarımızın engellenmiş olması ve hakimin müvekkillere çocuğunuza aşı yaptıracaksınız diye sorduktan sonra soruya olumsuz yanıt almasının akabinde taleplerimizi reddetmesi ve aleyhimize karar vermesi. Savunulan topuk kanı uygulaması da zaten garantili bir uygulama değil. Bu konu hakkında kesin bir devlet tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından garanti verilmiyor. Neye garanti verilmiyor? Hastalığın bulunacağına garanti verilmiyor. Tespit edilen hastalık doğru teşhis edildiğine garanti verilmiyor. Burada bir samimiyet hiçbir şekilde göremiyoruz. Topuk kanı uygulamasının her çeşit aşamada rantla alakası var. Sağlık ocakları bundan para kazanıyor. Verilen hastalık konusunda teşhis yapıldığı zaman ilaç şirketleri ciddi paralar kazanıyor. Test şirketleri para kazanıyor ve yani dolaylı dolaysız para kazanan birçok insan var. Ama topuk kanını reddeden insanlar ise etraflarında gördükleri zararlar, topuk kanı alınmasından sonra gördüğü zararlar ya da güvendikleri doktorların söylemleri üzerine bunu yapmıyorlar. Bundan dolayı bütün insan haklarını, velayet hakkını yerle bir etmek mümkün değil.
Eğer bunu yaparsanız insanların zaman içerisinde tedaviyi reddetme hakları da ortadan kaybolur. Yani bugün size bir teşhis koyulmuş olur. Öngörülen tedaviyi reddederseniz kendi özel doktorunuza danışırsınız. Bunun böyle olmaması gerektiğini söyler. Size bu tedavi dikte edilir. Tedavi uygulandıktan sonra 5 yıl 10 yıl geçer. Daha sonra bu tedavi yanlışmış, bilim ilerledi, biz yeni bir şey keşfettik, yeni bir ilaç keşfettik derler. Onu piyasaya sürerler. Hasta olan ölen öldüğüyle kalır. Hasta olan hasta olduğuyla kalır. Bu kabul edilebilecek bir şey değildir. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Böyle bir baskıyı zorlamayı. Biz de bundan sonra tedbir kararını veren, kabul eden hakimler hakkında haklı gerekçelerle, bunun gibi boş ve altı olmayan gerekçelerle değil, haklı gerekçelerle suç duyurusunda bulunacağız ve bu konudaki direncimizi sürdüreceğiz. Ve ayrıca aileye topuk kanı ile alakalı bir duruşma esnasında aşı hakkında soru soruldu. Çocuğunuza aşı yaptırmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye soru soruldu. Müvekkillerin olumsuz yanıt vermesi üzerine taleplerimiz reddedildi. Bu ayrımcılıktır. Biz de bu konuda bu yüzden şikayette bulunuyoruz. Bu şikayetin gerekçesi de bizce makul değildir. Çünkü Sayın Muhammed Koç'un gösterdiği Aydın Salih isimli doktor bir şarlatan değildir. Ukrayna Luhansk Üniversitesi'nde tıp eğitimi almış, biyoloji eğitimi almış bir insandır. Bu insanın delil olarak gösterilmesi ya da kanıt olarak gösterilmesi de bizce sakınca yoktur. Ama Aydın Salih tek kişi de değildir. Topuk kanı uygulamasına karşı çıkan, bunun doğru bulmayan ya da bunun zamanının topuktan alınmasını doğru bulmayan, alternatif yöntemlerinde bulunduğunu söyleyen birçok tıpçı vardır. İkincisi, Sayın Şahbaz, Kars Aile Mahkemesi hakiminin DSÖ hakkındaki açıklamasına da tepki göstermiştir. Yani bu bizce doğru bir tepki değildir. Bugün Dünya Sağlık Örgütü birçok devlete tıp konusunda bazı şeyler diretmektedir. Bu milletlerin bağımsızlığı aleyhine bir durumdur. Milletlerin vesayet altına alınmasıdır. Biz bu vesayeti kabul etmiyoruz. Zaten bunların orta çağ tıbbı diye iddia ettiği şey de geleneksel kadim tıp. Yani orta çağ tıbbı diye niteledikleri tıpçılar mesela İbn Sina gibi tıpçılar. Çünkü İbn Sina bir orta çağ tıpçısıydı. Dolayısıyla bu geçerli bir suçlama değil bizce, bunu protesto ediyoruz. Çünkü sadece Aydın Salih topuk kanı hakkındaki şeye karşı çıkmıyor. Bunun haricinde Profesör Doktor Alişan Yıldıran gibi çocuk hastalıkları uzmanı ve immünoloji uzmanı birçok tıp adamı bu topuk kanları uygulamasının doğru olmadığı, yapılış zamanı, yapılış şeklinin bakımından eleştiriyor. Haklı gerekçelerle suç duyurusunda bulunacağız ve bu konudaki direncimizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.